İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya NATO ve Sovyetler Birliği olarak iki kutba ayrıldı. Bu iki kutup birbirleriyle öyle büyük bir rekabete giriştiler ki bugün beni izlediğiniz internet bile bu rekabetin bir sonucu olarak ortaya çıktı. Savunma sanayi, ekonomi politikaları, uzay programları, aklınıza gelebilecek her alanda Amerika ve Sovyetlerin bitmeyen bir yarışı vardı. Ama en görkemli hikayeler her zamanki gibi yine spor sahalarında yaşandı. Çünkü spor iki ülkenin direkt karşı karşıya geldiği ve yarıştığı tek alandır. Küçük bir savaş provasıdır. Bu büyük rekabet Amerika'nın aya ayak basmasıyla son bulmaya başlamıştı. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir günü Kremlin Sarayı'nda son kez Sovyetler Birliği bayrağı indirildi ve rekabet sona erdi. Her şey bitmişti ya da her şey yeni başlıyordu. O günden beri dünya çok değişti ve sürü kendisine yeni bir lider çıkarttı. Bugün dünya yine iki kutuplu bir rekabetin tam ortasında. Savunma sanayi, ekonomi ya da uzay programları. Aklınıza gelen her alanda bu sefer Amerika ve Çin'in bitmeyen bir rekabeti var. Sporu tabii ki unutmadım. iki bin yirmi olimpiyatlarında Amerika yüz on üç madalya kazanırken Çin seksen sekiz madalyayla ikinci oldu.
Emniyet sorgusunda bunları söyleyeceğini bildiğim için benimle beraber dedim. Gerçekleri anlatacaksan dinleyeyim.
Bunlar bildikleriniz, bilmediğinizse her iki ülkenin de oynamayı bir türlü başaramadığı bir sporla ilgili. Futbolla. Çin'in seneler önce futbola yatırım yaptığını ve başarısız olduğu için futboldan vazgeçtiğini sanıyorsunuz. Ama bu aslında bir planın parçasıydı. Gerçeğe bakarsak Çin adım adım planını uygulamaya devam ediyor ve her şey yolunda giderse iki bin ellide Dünya Kupası'nı kazanacaklar. Futbolu İngilizlerin bulduğu söylenir. Bu hem doğrudur hem de yanlış. Kurallara bağlı bildiğimiz futbolu İngilizler buldu. Ama futbolun ilkel bir versiyonu çok daha eski tarihlerde Çin'de oynanıyordu. Milattan önce üç yüzde Kuju isimli bir top oyunu Çin'de çok popülerdi. Ayakla oynanan bu oyunda iki takım topu yere değdirmeden bir çemberin içinde birbirine atıyordu. Yere düşüren ya da çemberden çıkan kaybediyordu. Elleri kullanmak yasaktı ama vücudun diğer organları kullanılabilirdi. Tıpkı futbol gibi. Çin'de bu oyun bir spor olarak değil askeri eğitim amacıyla oynanıyordu. Bu sayede askerler denge ve kuvvet kazanıyordu. FIFA futbolun en eski formu olarak bu oyunu kabul ediyor. Bu tarihten sonra Çin'de ne yaşandıysa bir şekilde ayakla top oynama alışkanlıklarını kaybettiler ve tarih boyunca futbol onlar için hiç cazip bir oyun olmadı. Ta ki Real Madrid Çin pazarını keşfedene kadar.
iki bin üçte Real Madrid dünyanın en iyi futbolcularına sahipti. Casillas, Roberto Carlos, Cambiasso, Makelele, David Beckham, Zinedine Zidane, Luis Figo, Raul ve Ronaldo Real Madrid forması giyiyordu. Los Galacticos işte, uzatmaya gerek yok. Bu kadar çok yıldızın maaşını sadece İspanya'nın karşılaması mümkün değildi. Real Madrid de yeni bir pazar oluşturmak için yaz kampını Çin'de yaptı. Sonuçlar beklenenden de iyiydi. Real Madrid sadece on yedi günde iki yüz binden fazla forma satmıştı. Japonya, Hong Kong ve Bangkok'u da dahil edersek Real Madrid bir senede satacağı formayı daha sezon başlamadan bir ayda satmıştı bile. Bunlar işin maddi kısımları. Manevi olansa Çinliler futbol denilen şeyi sevmişlerdi. Real Madrid'in antrenmanlarını bile binlerce insan bilet alıp izliyordu. Hong Kong'da yapılan şu hazırlık maçına bakın. Tribünlerin doluluğu ya da insanların heyecanı herhangi bir Şampiyonlar Ligi maçından farklı mı? Bu yaz kampında Real Madrid bir kez daha futbolun kaderini değiştirdi. Değiştirdi diyorum çünkü Real Madrid o kampı yaparken Çin'in en zengin eyaletini Xi Jinping yönetiyordu. Etrafta yaşanan futbol çılgınlığının tam ortasındaydı. Aradan geçen seneler içinde Xi Jinping Çin'in başına geçecekti. İşte bu dakikadan sonra Çin futbola devlet olarak yatırım yapmaya başlayacaktı. Çin'in futbol planı üç aşamadan oluşuyor. Kısa, orta ve uzun vadeli. Yani iki bin yirmi, iki bin otuz ve iki bin elli için planları var. Kısa vadeli plan Çinlilere futbol sevgisi aşılamak ve çocukları futbol oynamaya teşvik etmek. iki bin otuz planı Avrupa futboluna yatırım yapmak, altyapı tesisleri ve statları inşa etmek ve tabii ki futbolcular yetiştirmek. iki bin elli planı ise Çin milli futbol takımının düzenli olarak Dünya Kupası'na katılması, bir Dünya Kupası'na ev sahipliği yapmak ve en sonunda bir Dünya Kupası kazanmak. Bu altın kupa dünyada kazanılabilecek en büyük spor başarısı. Kazanmak, hatta ona yaklaşmak bile çok zor. Ama yola başlamak bitirmenin yarısıdır derler. Ve Çin bu yolu yürümeye çoktan başladı bile. Çin iki bin on beş yılında bu planı uygulamaya başladıktan sonra ilk aşamayı çok hızlı geçti. Çinlilere futbol sevgisini aşılamak için tercih ettikleri yol yıldız oyuncuları transfer etmekti. Oscar'ı altmış milyon euroya, Hulk'u elli beş milyon euroya, Alex Teixeira'yı elli milyon euroya ve Paulinho'yu kırk iki milyon euroya transfer ettiler. Çin'in transfer politikası Türkiye'ye de uğradı tabii ki. Demba Ba ve Burak Yılmaz da yapılan transferler arasındaydı. Hatta Burak Yılmaz transfer sürecini anlatırken kulüp başkanının devlete söz verdim, seni transfer etmem gerekiyor dediğini söylemişti.
Çinli başkana dedim ki ben teşekkür ediyorum. Ee, ama dedim West Ham'a gideceğim falan. Olmaz diyor, ben diyor devlete söyledim seni almadan gitmem falan filan.
Yani yapılan bütün transferler ve harcanan milyon eurolar devlet politikası kapsamında harcandı. Bu yatırımlardan sonra tüm futbol seyircileri Çin'de bir lig olduğunu öğrendi. PlayStation'a ve FIFA'ya Çin Ligi dahil edildi.
Çin Ligi yüzden fazla ülkede yayınlanmaya başlandı. Artık rekabetçi diyebileceğimiz bir lig kurulmuştu. Hepsinden önemlisi Çinliler futbolla tanışmış, bu oyunu oynamayı ve izlemeyi sevmişlerdi. Çin bu noktadan sonra sansasyonel transferler yapmayı bıraktı. Eminim ki hepiniz Çin'in başarısız olduğu için artık transfer yapmadığını düşünüyorsunuz. Ama bu pek doğru değil. Planın birinci adımından ikinci adımına geçildiği için artık milyon euroluk transfer yapmıyorlar. Çin ülkede futbolun gelişmesi için tesislerin ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Bu yüzden artık kaynaklarının çoğunu tesisleşmek için harcıyor. iki bin otuza kadar yirmi bin futbol eğitim merkezi inşa edilecek. Tüm ülkede toplam yetmiş bin futbol sahası yapılacak. İlkokula başlayan otuz milyon çocuk için futbol kursuna katılmak zorunlu hale getirilecek. Çin'de geçtiğimiz yıl toplam on bin koltuk kapasiteli on dört yeni stadyum inşa edildi. Çin'in futbol yatırımları sadece tesis yapmaktan ibaret değil tabii ki. Direkt Avrupa futboluna da para aktarıyorlar. Manchester City'nin sahibi olan City Group'un yüzde on üçünü satın aldılar. Inter'i bin dokuz yüz doksan bir doğumlu Steven Zhang satın aldı. Geçen sene İstanbul'da oynanan finaldeki bir takımın yüzde on üçü ve diğer takımın tamamı Çinlilere aitti. Çinli holding Dalian Wanda Atletico Madrid'e kırk beş milyon euroluk yatırım yaptı. Bu sadece bir reklam anlaşması değildi. Atletico Madrid ve Çin'deki üç futbol okulu da ortak olmuşlardı. Anlaşmaya göre Çinli futbolcular Atletico Madrid'de ortak antrenman yapabiliyorlar. Huawei Avrupa'daki sekiz kulübün sponsoru ve anlaşmaları yine aynı. Sponsor olunan kulüpler Çin'deki futbol okullarını desteklemek zorunda. Uzatmayalım. Çin bu yatırımlarla hem para kazanmak, hem futbolu yönetmek, hem de futbolcu yetiştirmek istiyor. iki bin otuza daha çok var ama Çin orta vadeli planlarını da şimdiden tutturmuş durumda. Çünkü ilk iki adım parayla elde edilen şeylerdi. Üçüncü adım hepsinden çok daha zor. Çünkü Dünya Kupası'nı parayla satın alamazsınız. Önümüzdeki yirmi altı yıl içinde Çin'in futbol planı düzenli olarak Dünya Kupası'na katılmak, bir Dünya Kupası düzenlemek ve bir Dünya Kupası kazanmak. Bunu yirmi altı yıl içinde yapabilirler mi? Onu zaman gösterecek ama durumları pek de parlak değil. Çin tarihi boyunca sadece bir kez Dünya Kupası'na katılabildi. iki bin iki yılında Brezilya, Türkiye ve Costa Rica ile aynı grupta yer aldılar ve üç ülkeye de yenildiler. Bu turnuva onlar için ilk ve sondu. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na katılabilmek için Asya C grubunda mücadele ediyorlar. Şu anda yedi puanla ikinci sıradalar. Üçüncü adımdaki hedeflerin en kolayı Dünya Kupası'na katılabilmek. Asya'dan sekiz ülkenin katılma hakkı var ve rakipleri futbolun çok da gelişmiş olduğu ülkeler değil. Bir diğer hedef Dünya Kupası düzenlemek. Burada da işleri pek kolay değil. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nı Amerika, Kanada, Meksika üçlüsü düzenleyecek. iki bin otuz Dünya Kupası'nı Fas, İspanya ve Portekiz birlikte düzenleyecek.
iki bin otuz dördü Suudi Arabistan tek başına düzenleyecek. iki bin elliye kadar hedeflerine ulaşabilmeleri için dört turnuva kaldı. Bu dört turnuvadan birisini düzenleyebilirler. Çünkü iki bin ikiden beri Asya'da Dünya Kupası düzenlenmiyor. Ayrıca FIFA'da çıkan skandalları hepimiz biliyoruz. Eğer para muslukları biraz açılırsa Dünya Kupası'nı her ülkeye verebilirler. Ve ulaşılması en zor hedef Dünya Kupası kazanmak. Burada iki farklı görüş var. Bir taraf yirmi beş senede kaç nesil insan yetişecek ve Çin milyarlık nüfusundan otuz tane futbolcu yetiştirebilirse Dünya Kupası'nı kazanabilir görüşünde. Diğer tarafsa futbolun bir kültür olduğunu ve ne kadar iyi takım olurlarsa olsunlar yüzlerce yıllık tecrübeyi yenemeyeceklerini savunuyor. Ben ikinci taraftayım. Çin'in Dünya Kupası kazandığı anı kafamda canlandıramıyorum. Bunun iki bin elliye kadar yaşanma ihtimali bugünden bakınca sıfır. Ama Xi Jinping ve Çin hükümeti bu konuyu kafasına takmış gibi görünüyor. iki bin elli değilse iki bin altmış, o değilse iki bin yetmiş. Günün birinde bu altın kupa Çinli futbolcuların ellerinde havaya kalkabilir. Sonuç olarak her şeyi toparlarsak Çin ne yaptığını gayet iyi biliyor. Türkiye'deki spor yorumcuları Çin denedi, başarısız oldu diye konuşsalar da aslında her şey planın bir parçasıydı. Bugüne kadar Dünya Kupası'nı sadece sekiz ülke kazanabildi. Bu bayrakların yanına bir gün Çin bayrağı da eklenecek mi gerçekten bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu. Eğer Çin Dünya Kupası'nı kazanırsa bunu sadece yeşil sahada doksan dakika top oynayarak yapmayacak. on yıllardır süren devlet binalarında oluşturulmuş bir planla kazanacak.